üç yüz köken taşı kodu ekranda ve açıklamada, hemen kullanmayı unutmayın. Öncelikle bannerlarımızda ilk yarıda Nefer ve Furina, ikinci yarıda ise Arlecchino ve Zhongli olacak. Aynı zamanda silah bannerında üç yeni dört yıldızlı Nod-Krai silahı olacak ve buradaki kılıcı muhtemelen dünya görevinden hatırlıyorsunuzdur. Dünya görevinden bedava elde edilebilen ve Skirk'e çok iyi giden bir kılıçtı. Her ne kadar bedava elde edilebiliyor olsa da saflaştırmaları için banner'a wish atmanız gerekecekmiş, onu da öğrendik. Güzel bir hükümdar görevi geliyor. İçerisinde Varka, Durin, Dains ve hatta Rerir ile bir savaş bile olacak. Aynı zamanda Nefer'le birlikte tekrardan Sumeru'ya dönüyor da olacağız. Bir adet yeni boss'umuz var, bu görmüş olduğunuz yaratık. Kendisi muhtemelen Nefer'i kasmak için kullanılacaktır. Aynı hükümdar görevinde olduğu gibi ana etkinliğimizle birlikte de Sumeru'ya gidiyoruz ve bu etkinlikte bedava kolyeyi alma şansınız olacak. Etkinlik üç kısma ayrılıyor. Dövüşlü kısım ve parkur vesaire. İkinci etkinliğimiz Natlan'da geçen bir dans etme etkinliği ve üçüncü etkinliğimizde yine Natlan'da geçen puzzle'lı vesaire bir etkinlik. Fark ettiyseniz normal oyun bakımından çok dolu bir yama değil. Bunun da sebebi aslında Miliastra Harikalar Diyarı güncellemesinin bu yama ile birlikte geliyor olması. Miliastra Harikalar Diyarı aynı Roblox ve Fortnite'da olduğu gibi Genshin Impact'in içerisinde kendinizce yeni oyunlar düzenleyebildiğiniz veya başkalarının düzenlediği oyunları oynayabildiğiniz, oyunlar bakımından sınırı olmayan ve kendi avatarlarınızı oluşturabileceğiniz bir oyun modu. Direkt menüden girebileceğiniz bu oyun modunda kendi avatarınızı oluşturduktan sonra kıyafet veya kıyafet setleri için wish harcamanız veya bunları özellikle üretmeniz gerekiyor. Aynı Genshin'deki karakterler ve silahlar gibi bu oyun modunda da kıyafetlerin nadirlik düzeyi var ve hatta bazı kıyafetler etkinlik kıyafeti olarak geçiyor. Bu kıyafetler aynı etkinlik bannerlarında olduğu gibi sınırlı süreli olacak şekilde oyuna ekleniyor ve wish atarak almanız gerekiyor. Oyunun açılışıyla birlikte ilk tema Cadılar Bayramı, dolayısıyla Cadılar Bayramı ile alakalı özel etkinlik kostümleri eklenmiş. Arkadaşlarınız için wish atabilecek ve hatta bazı kostümleri arkadaşlarınıza hediye de edebileceksiniz. Aynı oyun içerisinde olduğu gibi burada da savaş bileti olacak ve ekstra ödüller alabileceksiniz. Burada kıyafetini kasmış olduğunuz avatarlarınız boşa gitmiyor. Teyvat'ta fotoğraf çekinmek veya gezinmek için de kullanabileceksiniz. Genel manada yapılabilecek oyunlar konusunda pek bir sınır içermiyor gibi duruyor. Oyunun kendi asetleriyle birlikte istediğiniz oyunu oluşturabileceksiniz. Dilerseniz arkadaşlarınızla, dilerseniz tanımadığınız insanlarla, dilerseniz kendi başınıza oyunlar oluşturabilecek ve oluşturulan oyunları oynayabileceksiniz. Eğer bir oyun oluşturur ve popülerliği yakalarsanız bundan bir gelir de elde edebileceksiniz. Öyleyse son olarak sponsorum Hesap nokta com nokta tr'den bahsedeyim. Hesap nokta com nokta tr uygun fiyatlı Genshin alışverişlerinizi yapabileceğiniz bir internet sitesi ve yaklaşık olarak yüzde otuz daha uygun fiyata alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda site benim adıma bir çekiliş de oluşturmuş. İsterseniz çekilişler sekmesinden katılabilirsiniz. Referans linkini açıklamaya bıraktım ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.